Arkadaşlar demin yarım kaldı. Yanlışlıkla kapattım videoyu. Hadi devam edelim. Bakalım. Ay, buna basın. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Neyse. Bu bölümü bitirmeden ben bir yere gitmiyorum diyecektim. Bir şey gitti. Dur dur dur. Heh. İndik. Şimdi açalım bütün şu vidalı yerleri. O kapağı da açalım bir. Renkli vidalı yine bir şey yaptım. Şunu da yapalım. Biliyoruz artık oraya açıyor. Hadi bir tane daha lazım, bitiyor. Diğeri acaba nerede? Diğeri şurada mı diye hatırlıyorum. Herhalde oradaydı arkadaşlar. Hani bir yerde checkpoint bulmuştuk ya. Heh. Burası. Herhalde burasıydı. Ya, yer. Heh, buldum, buldum. Bitti, bitti. Bitirelim artık şu bölümü. Yetti gari artık. Yetti. Oh. Yani yarım oldu. Bitsin artık şu bölüm. Gidelim bir bitsin. Hıh. Bitti şükür. Şükür arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir tane de karşınıza gelecek. Dur bakalım ne çıkıyor. Bir şeyler oluyor.
Oh no! Blah zoop zoop squeaky loop tap.
Buma Zuma Maluma Bino.
Bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor.
Lanchuzi Farbini Flatpat.
Frachugama Maniko.
Kalupti Pi Squeezabizu. Flanubi Blue Zippy Zoom Boom to room.
Kurtardık bu palyaçoyu.
Fransarizu.
Flanubi Blue Zippy Zoom Boom to room.
Bla zoom zoom free pennies.
Aa, şimdi onu kurtaracağız.
Blam choosy Farini Black Pack.
Ha, kurtaralım, kurtaralım. Kurtaralım. Bu muydu? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bayağı uzun video yaptık. Yani çok uzun oldu. Üçüncü bölümü de izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu dördüncü bölüm. Demin yanlışlıkla videoyu kapattığım için yanlış oldu. Hadi. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar demin ortayı kesmiş gibi olduk. Yani videoyu kesiyoruz ya. O olmuş gibi oldu. Ama aslında video kapat. Hoşçakalın. Bay bay.